Feeling my way through the darkness.
Merhaba merhaba, sonoyuncu Skywars'ta bugün size şey göstereceğim abi. Gözü yaşlı eskilerden güzel bir pack, en iyi pvp en iyi texture pack seçildi. PvP texture pack'i 2016 veya 2017'de olması lazım. Şu an bilmiyorum kaçıncı sırada. Şu an yani dünyanın ben en sevdiğim pack abi. Bunu oynamakla cidden oyun zevk alıyorum. Cidden oyundan zevk alıyorum abi. Abi daha demin ne olduğunu söyleyeyim ben size. 7 kişi öldürdüm abi oyunda. Adamın biri geldi. Savurucu oltayla aldı. Bir vurdu beni. Yemin ederim Kabe'ye kadar uçtum ya. Abi çıldıracaktım ya. Hala da çıldırıyorum da. Yani abi ben cidden abi video uzasın abi, video uzayacak diye hiç düşünmeyeceğim. Senin ananı gel. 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 Gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Oğlum ben bunu niye zor kesiyorum? Oğlum ben bunu niye zor kestim böyle? Abi. Adam ama drop giriyor, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok pis drop girdiği için ne yapacağımı şaşırıyorum şu an. O yüzden şöyle bir ortaya mı gitsek ya? Yok, hiç ortaya gerek yok şimdi abi. Yok yok. Şimdi şunu içelim de. Oğlum Instagram bir kapat. Kim spamlıyor? Oğlum bak şunu bir dakika nereye kullanayım? Abi bu text pack'i aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ciddi ciddi ne FPS düşürür şu an benim Bandicam'den kaynaklı abi. Bandicam'den kaynaklı ve benim bilgisayar 2.5 GB RAM'li ve ben video çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Şöyle 2'ye alalım şunu. Tamam. Şunu da içelim abi. Ben şuraya bir clean up mı yapayım ya? Oğlum özür dilerim eğer. Koş koş, sen öldür onu. Koş. Koş. Vur. Vur kır parçala. Vur kır parçala, ben de şunu alayım. Tamam. Yaptınız mı? Bir vur kır parçala yaptınız mı beyler? Oh, yapmışsanız ne ala size. Ben de şunu bir keseyim. Ananı. Oğlum bırak şunu bir. Bir gel sen. Ya bir gel. O hayda. Bir kere daha vuracağım. Tamam. Tamamdır abim. Abim bak şimdi bak. Abim bu bir. Bu iki. Oha abim ne yapıyorsunuz? Tamam, sana da görüşürüz abi. Hadi şunu da yiyeyim ben. Yapma koçum bak, yapma koçum. Bak seni böyle aşağı atmak istemiyorum bak. Seni de böyle aşağı atmak istemiyorum.
Abim ben ne yapayım bunların arasında ya? Of. Speed'im bitecek. Var gerçi speed de. Gel kanka ben seni bir şöyle bir Heh, ne yaptığını sorabilir miyim ben sana şimdi? Abi çok drop giriyor. Bir de pingim çok kötü. Hah, bak sandıklar yenilendi. Koş sen sandığa koş ya. Hadi abi. Hadi abi. Kestim mi? Kestim abi. Bak şimdi burada şimdi clean up'çılar nerede beyler? Clean up'çılar. Heh. Clean up'çılar gelmeden uzayalım bence. Bak şartlı suç var ama bizim. Oğlum ben niye şunu alamıyorum ya? Drop'tan şeyi alamıyorum. Suyu alamıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi gel şuraya. Hı. Gel abim gel. <laughs> Ne yaptın lan orada? Oh. Abim sana senin öldürmene gerek yok dedi, atladı sanki ya. Neyse arkadaşlar. Bu partıda yani iki part çekmeyeceğim çünkü cidden çok drop giriyor. Arkadaşlar bu pack'i de aşağıda bulabilirsiniz. Hemen indirme linkini koyacağım yani direkt. İsmini de koymayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.